Evet, Antalya'da sabah saatlerinden itibaren yangınların biri bitiyor, diğeri başlıyor. Alanya ilçesinde dün gece saatlerinde başlamıştı yangın, ardından Muratpaşa ilçesinde bir yangın ihbarı geldi ve son olarak bizim de şu an bulunduğumuz Aksu ilçesi Kumköy mevkiinde yeni bir orman yangını çıktı. Detaylarına bakmak gerekirse Aksu ilçesi Kumköy mahallesinin iç kesimlerinde akşam saatlerinde başladı orman yangını ve rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. Alevler kısa sürede Kral, Kral Yolu mevkiine kadar ulaştı. Onun da altını çizelim. Alevlerin deniz istikametine doğru ilerlediği tarım alanlarına yakın bölgede yoğun çalışmalar yapılıyor ve şunu ifade edelim, bulunduğumuz nokta aslında otellerin yoğun olarak bulunduğu bir nokta ve bu yangın e, yangın ekrana getiriyoruz. Ağaçları görüyorsunuz. Bu ağaçların hemen arkası aslında otellerin bulunduğu nokta. Çok büyük oteller var. Yangın ihbarının gelmesinin ardından ve alevlerin kısa sürede büyümesinin ardından o noktada ale, e, oteller tahliye edildi. Bunu ifade etmek mümkün. Yangına arazözler, su tankerleri ve iş makineleriyle karadan müdahale ediliyor. Orman itfaiye, orman ekipleri, itfaiye ekipleri bu noktada yangına müdahale ediyor. Çevre ilçelerden de takviye ekiplerin bölgeye yön, çevre ilçelerden de takviye ekipler bölgeye yönlendirildi. Yangının çilek seralarının bulunduğu bölgeye yaklaşması nedeniyle ekipler önceliği tarım alanlarının korunmasına verdi. Bu bilgiyi aktaralım. Yetkililer alevlerin yerleşim alanlarına uzak olduğunu ve deniz istikametine doğru ilerlediğini belirtti. Ancak ifade ettiğimiz gibi burası aslında oteller bölgesi. Burada çok sayıda turist var. Antalya'da biliyorsunuz zaten turizm kenti. Turistlerin de aslında en yoğun olduğu zamanlardan biri bu zamanlar, Eylül ayı. Ee, dediğimiz gibi oteller doluydu. Burada bulunan otellerse çok da büyük oteller aslında Antalya'daki hatırı sayılır oteller. Yangının çıkmasının hemen ardından oteller tahliye edildi. Oteldeki tah- e, tatilciler dışarı çıkarıldı. Bunu ifade edelim. Yangının çıkış nedeninin belirlenmesi içinse inceleme başlatıldı ve ekipler alevleri kontrol altına almak için canla başla müdahale ediyorlar. Canla başla çaba sarf ediyorlar bu noktada. Dediğimiz gibi dünden beri Antalya'da yangınların biri bitti, biri başladı. Antalya Valisi Hulusi Şahin Alanya'daki yangına ilişkin değerlendirmelerde, bilgilendirmede bulunurken şunu söyledi. O dakikaya kadar bize yirmi bir yangın ihbarı geldi demişti ve o yangınların aslında yirmisi kontrol altına alınmıştı o dakikalarda. Alanya yangını ile ilgili bilgi vermek gerekirse Alanya yangınının da kısmen kontrol altına alındığını ifade edelim. Ancak henüz yangın tamamen kontrol altına alınmış değil. Burada da yalnızca karadan müdahalenin yapıldığını söyleyebiliriz.
E, havanın karanlık olması sebebiyle havadan müdahale gerçekleştirilemiyor bu noktada. Bunu ifade etmek mümkün. Şu iki günde dedik ya, yangınların biri bitti, biri başladı. Aslında Antalya Valiliğinden de uyarı gelmişti bu iki güne yönelik. Çünkü hava şartları e, olumsuz yönde ilerleyecekti. Akdeniz bölgesi için bir fırtına uyarısı verildi. Şiddetli rüzgar uyarısı verilmişti dün ve bugün için. Hava e, ifade ettiğimiz gibi rüzgar kuvvetli esecek denildi ve rüzgarın hızı dün ve bugün içinde el, e, saatte elli kilometreye, ardından altmış yetmiş kilometrelere kadar çıktı. Gün içinde aslında bu rüzgar e, öğle saatlerinden sonra etkisini iyice kaybetmişti. Ancak akşam saatlerine geldiğimizde yeniden ivme kazandı ve yeniden hızlanmaya başladı. Biz de buradayken aslında alevlerin zaman zaman sönmeye yakın olduğunu, enerjisini kaybettiğini gözlemliyoruz. Ancak bir rüzgar esmesiyle beraber alevler yeniden harlanıyor, yeniden başka ağaçlara sıçrıyor ve burada e, aslında ağaçların dalları yanıyor ve onlar başka noktalara düşerek yeni yerlerde yangın çıkarıyor. Bunu ifade etmek mümkün. Ee, dediğimiz gibi Antalya'da bugün yirmi bir yangın çıkmıştı akşam saatlerine kadar ve son olarak Antalya'nın Aksu ilçesi Kumköy Oteller bölgesinde de yeni bir yangın ihbarı geldi. Yeni bir yangın çıktı ormanlık alanda. Bulunduğumuz nokta şu sebepten önemli, çünkü oteller bölgesine oldukça yakın, tarım alanlarına oldukça yakın bir nokta. Bugün aslında çıkan üç e, önemli yangın vardı. Biri Alanya, biri Muratpaşa Kır Camii'nde çıkan yangındı ve son olarak bizim de bulunduğumuz Aksu'daki yangın. Bu üç yangının aslında ortak da bir yanı vardı. Yerleşim yerlerine çok yakın bu yangınlar. Bunu ifade edebiliriz. Dediğimiz gibi yerleşim yerlerine yakın Alanya'da vatandaşlar üç mahallede aslında tahliye edildiler. Bölgede e, elektrik kesintisi yaşandı tedbir amaçlı. Dediğimiz gibi biz kameraman arkadaşım Burak Yalman'la şu an Antalya'nın Aksu ilçesi Kumköy mevkiindeyiz. Otellerin bulunduğu noktadayız. Bu noktada akşam saatlerinde ormanlık alanda yangın çıktı. Yangın e, rüzgarın da etkisiyle büyüdü ve şimdi ekipler yangını kontrol altına almak için canla başla mücadele ediyor. Gelişmeler oldukça aktaracağız diyelim ve sözü şimdilik merkeze bırakalım.